Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Size bugün öyle muhteşem bir bilgi vereceğim ki ilk fırsatta bunu uygulayıp hakkını söke söke alacaksın. Diyelim ki buzdolabı, bilgisayar, telefon gibi herhangi bir şey satın aldın. Mesela telefon satın aldın, tamam mı? Aradan 5 ay geçti. Telefon arızalandı, açılmıyor. Allah'tan telefonun garantisi var deyip servise götürdün. Servis sana diyecek ki ürünü tamir edelim. Hemen ya ne kadar güzel, servis para almadan tamir ediyor, helal olsun deyip atlamayacaksın. Servis sana gerçek hakkını anlatmaz. Sen bileceksin. Şimdi bu muhteşem bilgiyi hayatının sonuna kadar unutma. Bir ürün satın aldıktan sonra ilk 6 ay içinde arızalandıysa ürün sanki ilk aldığında arızalı satılmış gibi kabul edilir. Sen istersen ödediğin paranı aynen geri alabilirsin. İstersen telefonun sıfırını isteyebilirsin. İstersen de tamir edilmesini istersin. Akıl mantık var. Ürünün sıfırını almak varken niye tamir ettireceksin? Sana bu hakkı kanun vermiş. Hatta sen telefonun sıfırı ile değiştirilmesini istedin. Satıcı elimde yok dedi. O zaman telefonu bir üst modeliyle değiştirmek zorunda. Diyelim sen bu haklarından birini seçtin. Telefonu 7 gün içinde sıfırıyla değiştirin dedin. Bunu nasıl diyeceksin? Sözlü değil. Firmaya mail ya da mesaj yollayacaksın ki elinde kanıt olacak. Eğer değiştirmezlerse bilgisayarından e-devletine girip tüketici hakem heyetine oturduğun yerden başvuru yapacaksın. Başvuru ücretsiz. Ürünün sıfırıyla değiştirilmesine karar verilmesini isteyeceksin. Hakem heyeti senin lehine karar verecek. Hakem heyetinin verdiği karar mahkeme kararı hükmünde. Bu kararı gidip icraya koyacaksın. Bak bakalım paşa paşa ürünü sana nasıl teslim edecekler. Bakın bu şirketler sizden güçlü değil. Bu şirketleri nasıl sıkıştıracağınızı, hakkınızı nasıl savunacağınızı bilirseniz bunları parmağınızda oynatırsınız. Bu muazzam bilgiyi sevdiklerinize gönderin, hesaplarınızda paylaşın. Herkes faydalansın. Huzurla kalın arkadaşlar.